Adam var mı Yiğit? Senin hangarda.
Benim mor işareti bayağı adam indi o abi.
Yiğit çatışıyor abi. Yiğit çatışıyor. Ben bir o hangarlara bir uğrayayım.
Ben de o tarafa doğru gidiyorum.
Alo.
Alo, adam var mı? Geleyim mi?
Alo, hoş geldin.
Abi iki tane adam bastı.
Öldürdüm.
Tamam, öldüler mi?
Öldü öldü.
Ha, nice, tamam.
Adamsın sen ya.
Bu arada telefondaydım, ondan gelemedim abi ya.
Bilmiyorum.
Kusura bakmayın.
Fark ettim. Hiç problem.
Ben de sordum sana, cevap gelmeyince başka yere gidiyordum. Döndüm sonra şeyden gördüm. Sağ alttan gördüm çatıştığını.
Bir kişi daha var bu arada ama benim oraya gelmedi.
Diyorum etrafı. Aa,
Kule var kule.
Burada burada burada.
armoru hiçbir şey yok abi.
Dur abi alır onu.
O düştü.
Kulede de var ha.
Nice.
Açık hangarın sağ tarafı var.
Öldürün onu.
Öldü.
Kule roket atıyor.
Yukarıda. Düştü.
Açık hangar bana sıkıyor. Biri düştü.
Biliyorum.
Bu da öyle.
Kule var aynen.
Açık hangarı düştü.
Bir daha
Kulenin armoru yok.
Abi kuleye dikkat, kuleye dikkat.
Kulenin armoru yok. Kulenin armoru yok.
Oha, kaçtı yine. Şeyden, pazardan sıktı.
gördüm.
Marketten.
Pazarda mı var?
Ah beni indirdi.
Yapma, gelme. Hemen sağında adam.
Kanka beni alsana bana.
Ya.
Düştü. Arka var. Arkasında var bir tane. Açık hangar Timur abi.
O da düştü.
Çok iyisin.
Tepedekini öldürdük mü?
Burada var, burada var, burada var, burada. Gördüm, sola geçti.
Shield'tayım, shield'tayım.
Arkamız, arkamız. Burada, burada. Kanka giriyor. Arkamızdan geldi ya.
Burada. İki kişiler abi. Biri öldü. Biri yerde. Nice.
Tamam, diğerleri de öldü.
Abi beni alabileceğim mi? Ölüyorum.
Alacağım, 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 alacağım.
Temizlendi herhalde bura.
Galiba. Bende bayağı kill var ha.
Mermi kaldı.
<laughs>
Aras sendeyim.
Veriyorum abi infonu. Adama bakıyorum. Sol duvara koşuyor. Sol duvarda, sol duvarda. Full sol duvar adam. Sol duvarda bekliyor. Sana doğru geliyor ama sol duvardan geliyor. Ortada. Senin base'e gel. Sen dibinde. Dibinde abi, arkanda abi.
Aa. Oğlum sol duvar dedi.
Yiğit göreve gidelim gel.
Senin base'e doğru koşuyordu abi. Son anda döndü.
Efendim abi?
Sol duvarda senin base'e koşmaya
Göreve gidelim gel.
Geliyorum.
başladı. Son anda döndü.
Hay Allah ya.
Pardon, benim infom. Yanlıştı ya.
Ben sol duvar deyince direkt.
Bana şey kaldırsana abi. Suat abi kaldırsana Timur abi.
Tamam, kaldıracağım.
Çıkamadı abi.
Şuradaki lootları da toplayayım, öldürdüklerimi.
Pardon abi ya. Info biraz yanlıştı.
Yo estağfurullah estağfurullah.
Sol duvarda bayağı hızlı döndü ya sana.
Suat abi.
Hop kule var hala galiba.
Burada abi.
This way, moving.
Ben Yiğit'i kaldıracağım ya, kaldıracağım, dur dur.
Can çok az.
Mantıklı oynayacağım.
Benim lootumun üstünde adam var mı ya?
Tamam abi sen kaldır. Sıkıntı yok.
Yok yok, temiz, lootlar temiz, gel.
Geliyorum abi.
Aha. Vay.
Nerede abi?
Tıklayacağım sana abi. Şurada.
Sıkıntı yok abi, sen önünde oyna. O soldan çıkabilir ha.
Geleyim oraya. Geleyim oraya.
Timur abi geldim sana.
Gel gel, adam var.
Yanındayım.
Birini düşürdüm. Burada.
Moving.
Abi roket. Yukarıdan attı. Şuradan attı. Şurada.
Going this way.
Roketi var, dikkat.
Hala orada Yiğit.
Orada hala adam.
Armoru yok. O duvar arkası düştüm. Benimle oynayan yok
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hayda.
mu?
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Adam başında. İki kişi.
Aha Timur.
Timur abi!
Helal lan Baras be.
Tuttu valla, helal be.
Öldü, tam temiz. Militeri temiz.
Abi 4 kişi aldım desem burada.
Temiz temiz.
Ha.
Helal. Kaç kilimiz var? Sayın bakalım.
Oh, benim 5.
8 7 7.
Benim 5.
5, 7, 12, 4 de bende var. 16 kill.
Oho.
Nice süresi de. Loadout yapamıyoruz.
Bende 3200 var ama yine mi yapamıyorsun?
Yapamıyoruz.
Şu tepeye bakacağım.
Çok az var ya. Buluruz hemen buradan. Bir şekilde.
Adam vurma görevini alsanıza. Varsa verir.
Alıyorum. Ha tamam.
Oynayalım mı?
Gidelim onlara. Gidelim gidelim.
Böyle markete gidiyorlar.
Bende armor yok ama.
Panzer here. Gadgets.
Aynen öyle.
Markette adam var.
Adam kaldırdılar.
Adam kaldırdılar. Adam kaldırdılar.
Timur abinin armoru yok aynen.
Armorum yok ama.
Bana AR atabilir misiniz AR?
Attım yola.
Vallahi 60 tane var bende.
Attım. 270 tane mi ne attım.
Aldım. Eyvallah.
Adam iniyor. İndi adam.
Tam solda oynayın tepede.
Basarız onlara, basarız onlara. Geldiğimizi biliyorlar.
Evet.
Eve girdiler.
Burada gördüm.
Armorum yok.
Gör, aynen şu eve girdi bir tane.
Kamyonları var. Kamyonları var. Dikkat et.
Moving.
Evlerin içine dikkat edin abi.
Üst kat, üst kat. Abi bayağı armoru kötü.
O saraya gidiyor ya.
Sarı evdeki bayağı armoru kötü üst kattaki.
Ne oluyor size be?
Onlar evden çıkacaklar.
Abi iki kişiler adamlar. Sağdan koşuyor bir size. Yiğit senin yanında. Yiğit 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 yanında. Yanında biri var.
Gel.
Öldü.
Bir tane burada var.
Güzel info.
Burada var.
Geldim abi.
Cancel my last.
Evin içinde mi?
Üst kat, üst kat, üst kat.
Evin üst katında ya.
Sarıdakini diyorsun değil mi?
Hı-hı. İndireceğim az sonra piklerse. Şurada.
Mark, I'm going.
Yiğit kanka biraz sağda. Heh, orası.
Önüme geçme. Önüme. Biri önüme geçiyor. Biri önüme geçiyor.
Ah ben geçtim.
Adam
Geliyorum
Ben geçtim.
ne istiyor ya?
o tarafa doğru. Geliyorum o tarafa doğru.
Düştü o.
Yiğit adam.
Düştü o. Suat abi evin ikinci katına düşürdüm.
Suat abi dikkat et abi.
Tamam abi. Bir tane bomba burada.
Ne yapıyoruz abi?
Adam burada.
Ah be.
Abi ne alaka?
İçeride mi? Dışarıda mı?
Bir tanesi sollu kaçıyor.
Ya P90'ı var dışarıda dışarıda. Aşağı atladı.
O sarı ev gidiyor ya arkaya doğru.
Gulag. Survive and you can redeploy. The fight's on.
Sarı ev sizi arkalıyor mu? Bak arkanızda görünüyor şu an.
You're up next, mate. Get ready.
Düştü.
Listen up, soldier. Win here
Gulek'teyim.
Öldür, öldür onu abi.
and you return to the front line.
Bounty, bounty.
Tamam onu öldüreceğiz abi.
If you lose, you're done.
Koşuyoruz oraya.
40 saniye kaldı.
Sort them out or capture the objective.
Çıktım ben Gulek'ten.
Bir daha var. Bir daha var abi dikkat et.
Stand by for redeploy.
Var var.
24 metre direkt önün.
25 metre burada.
Sarı ev. Sarı ev, sarı ev.
Aynen abi. Sarı evde.
Loadout drop headed your way.
Dikkat et abi.
Üst kat ya galiba.
Kesin üst kattı ya.
Aynen.
Down.
Tamam gitti o gitti.
Öldü. Bir daha var.
Bu ne oğlum, kaç kişi, 5 kişi öldürmüşüz gibi hissediyorum ya.
Geldim ben de.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Şu maskeyi al.
Bir daha var galiba.
Dur abi. Yiğit bana tıklasana kanka marketten söyleyeyim.
Evet.
Benim ceset şey var burada. Benim parayı aldın mı?
Loadout'a gidelim.
Gidelim abi. Abi loadout çekelim buradan.
Abi loadout var.
Ha loadout var. Okey tamam.
Adamlar orada, adamlar orada. Ezmeye çalışacağım.
Adamlar orada.
Bunlar yeni inmiş, bunlar yeni inmiş. Biri öldü. Abi şurada var, şurada var.
Diğeri burada. Abi evin içinde var, evin içinde var.
Solda solda.
Ölmek ya inanılmaz ya.
Nerede abi?
Öldüler.
Ev içi sarı ev, sarı ev, sarı ev, sarı evin alt katı.
Sarı evin alt katı öldürdü beni zaten.
Ben de indiğim anda bakıyoruz ya.
Ben iki kişi öldürdüm.
Down. Üst kat down.
Hatta iki kişi bile olabilir orası.
Olabilir aynen.
Timur abi üst katta birini damladım.
Shield'dayım.
Yiğit sen sarıya bir bak bakayım.
Kendisini kaldırdı, kendisini kaldırdı.
Tek kişi aynen. Tek kişi.
Bir kişi aynen.
MP7'yi çektim, oynayabiliriz istiyorsan.
Ben üst kata gittim. Bir sıksana ona.
Sol bina.
Got gas moving in.
Öldü.
Öldüler.
Team
Öldü.
Öldü mü?
Team
Öldü öldü.
Tamam.
Abi hemen marketten çekebilir misiniz ya?
Çekeceğiz abi. Loadout'umu alayım bir.
Aynen.
Bir çok güzel silah değil mi lan bu?
Evet.
Tıklıyorum size. Yiğit, Yiğit paranı atsana.
Attım. 500 var ama
Helikopter,
Helikopter geliyor.
bende de.
helikopter, helikopter.
Helikopter.
Altımız.
Bakıyorum oraya.
Armorları yok.
Ay yanlış şeyi çektim ya. Kar çektim yanlışlıkla yanına.
Kaç killiniz var?
Hala bir.
11.
Yok.
9 da bende var.
Biri down. Kule tepesi.
Şurada bir tanesi.
Biri orta katta.
Bazukayı çekemedim ya. Yanlış loadout aldım. Alsam o helikopteri patlatacağım. Down da alırız oradan.
Burada adam var.
Going this way.
Insert'üm yakın.
Suat abi paranı atar mısın abi?
Atarım kardeşim, geliyorum.
Alo.
Tamam. Geliyoruz.
Şurada gördüm en son adamı. Nereye gitti bilmiyorum.
Mark out, I'm going.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Abi oraya ev strike attı.
Aşağı atladım. Bak arkada da var ha. Vurdum havadakine.
Aşağı atladı.
Havadakini vurdum. Aa, armor full sadece.
Tamam, ben sniper alayım.
Kulenin arka tarafında gezenler var bu arada.
Buradaki düştü. O orta kattaki düştü abi.
Yani ona giderler ya. Şu yukarıdaki evlerde aslında mermi vardır ya.
Mermi mi ihtiyacın var? Ne mermisi?
Gas is inbound.
Mermi kutusu var.
Marking new safe zone.
Bir tane down'um var.
Vurdum bir tanesini.
Oğlum burada bir sürü loot var. Baktınız mı onlara?
SMG over here.
Baktım. Bir tane armor aldım.
Bu arada mermi kutumuz var. Bende mermi kutusu var.
Burada da 3 tane armor var. Armor olmayan varsa.
Body armor here.
Ben alayım onu abi.
Aa, onu ben de alabilirim.
Marat. Al. Tamam ellemedim al.
Ya şurada bir yerde kapışıyorlar ya.
Mark out, I'm going.
Oraya oynayalım mı?
Oynayalım.
Nerede abi? Bu arada gitmemiz gerekiyor buradan.
Going this way.
Atladım aşağıya, oynuyorum oraya.
Geliyorum.
Bakayım mumu alayım da.
Paraşüt açmadı.
Ha, bazukam yok. Çok yalnız hissediyorum.
Yiğit şuradan falan geliyordu sesler. Çok emin değilim.
Going this way.
Duvar dibinden bir şuraya bakacağım abi. Adam var mı diye.
Birisi bana sıkıyor.
Kule kule. Kule bize sıkıyor.
Ayak sesi var içeride.
Adam var 20 metre. 20 metre adam. Dibimizde. Bu evde.
Oynuyorum.
Dikkat et abi.
Sol sıkan var. Sol sıkan var.
Yukarıdan bize sıkıyorlar.
Armor'dayım.
Sol
Öldü biri.
sıkan şurada. Bayağı az EP'si var. Gel Yiğit.
Heading over here.
Zırhım hiç yok.
Burada abi.
Eliminated.
Ay.
Eliminated.
Arkamızda da var. Burada bir yerde var. Burada bir yerde var. Haritada bak.
Aynen çok yakın.
Solda oynuyorum.
Yatıyor burada bir yerde herhalde. Gördüm gibi oldum ha.
Aşağıda ya galiba. Aşağıda galiba abi.
Gelsenize benimle. Kaçtıysa bu eve kaçmıştır.
Abi dikkat et.
Mark out, I'm going.
Buraya sıkan var ha.
Buraya sıkanlar var bu arada.
Mark out, I'm
Evet.
Evet.
going.
Araba geçti o yana da arabaya sıktılar.
Bu evde kimse gözükmüyor.
Bu evde kimse yok. Devam ediyorum. Nereye gitti lan bu adam?
Burada da yok.
Buraya araba gelmiş.
Bu değildi de bir tane buggy geldi buraya.
Para lazım. Acaba bayrak mı yapsak ya?
Bayrağı alıyorum.
Şuraya loadout çağırdılar bak.
Bayrağı alıyorum.
Şuraya loadout çağırdılar.
Al abi.
Adam var açıkta hatta. Ha, girdi içeri.
Move to the next area and secure the perimeter.
Yapalım bayrağı gelin.
Yapalım abi.
Adam olabilir ama. O açıktakilere de bakarız ya.
Orada arabada adam. Arabada arabada arabada.
Aynen.
Who's driving?
O tarafta. Sağda oynuyorum.
Bu evin içinde var abi. Kırmızı evde var.
Tamam.
Kırmızı evde gördüm haritadan.
Önümdeler. Armorları yok.
Sağdan sıkıyorlar, sağdan sıkıyorlar, sağdan sıkıyorlar.
Burada.
Sanırım airport sıkıyor.
Oha oha. Peki.
Gas is moving in.
Geliyorum abi.
New safe zone located.
Kırmızı temiz bu arada.
Sağlı mermi yedim ben bu arada. Kimden yedim?
O Suat abiymiş.
Team White.
Helal.
Uy, <laughs> haklı.
Airport tarafından mermi yedim ben bu arada.
Abi shield yok shield.
Baba ben bir tane iki tane attım abi.
Helalsin. Burada gaz maskesi var.
Eyvallah abi.
Any you need this?
Ulan ne fakirlik çektik bu oyun ya. Şu görevi yapalım abi ya, shield mi alalım.
Vallahi
Evet yapalım. Shield alalım ya.
Bravo Suat abi.
Contract complete.
<laughs>
Recon intel secured.
Oynadım yukarı shop'a doğru.
Topa gidiyorum abi.
Akimbo oynayacağım diye zaten damage yapamadım.
Akimbo bir tık yakın mesafe abi ya.
Losing ground.
Baya yakın mesafe ya. Direkt rush yani.
Aynen. Ama tek atıyor.
Araba var. Araba var.
Armor düştü benden.
Body armor here.
Alanın nereye kapanacağını biliyoruz ya.
Ben de aldım.
Arkamız geliyor.
Tamam.
Bir düşük.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Sağ araba geliyor, sağ araba geliyor.
Enemy cluster strike
Aa, cluster.
Cluster
incoming.
Girdim içeri.
Arabanın armoru yok. Cluster arkadan geliyor, ona geliyor.
Bu ikisi öldü.
Sağdan kamyon geliyor, kamyon geliyor, kamyon geliyor. Üstümüzdeki yol galiba.
Alan gelecek. Alan geliyor. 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 Arkadaşlar alan geliyor.
Kamyona çok vurdum abi.
Kamyon 3 düşük, 2 düşük.
Kamyon düştü.
Kamyon 2 düşük falan var.
Kamyon düştü.
Aynen bayağı düş.
Alan geliyor. Alan alan. Çıkamayacaksınız. Yukarı çıkamayacaksınız. Alo.
Aynen abi, aynen.
Buradan çıkmanız lazım bak.
Going this way.
Aa, sniper bakıyor oradan.
Yüksek ihtimalle.
Kamyonun oradan. Ölmeyin, dikkat edin.
Bu arada siz yüksek ihtimalle öldünüz.
Geldi adamlar.
Biz öldük ya.
Biz net öldük de.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Ben çıktım.
Ben de çıktım abi.
Abi ben Akimbo olduğu için feci hızlı koşuyorum ya.
Ben de çıktım.
Tamam, en azından onların ikisini aldık ya.
2 düşük. Ay bir düşük, iki düşük ne ya?
Nerede?
Burada, burada, burada.
Geldik.
Enemy loadout drop on the way.
Arkada bir tanesi.
Gitmemiz lazım. Onlara doğru oynamamız lazım.
Soldan geldim.
Aynen.
Soldan geldim.
Mermim de bayağı azaldı ya. Bu arada adam...
Bu evdeydi en son.
This way, moving.
Evet orada.
Ben şu öldürdüğümüzden mermi alacağım.
Şurada.
Açıkta. Armoru yok. Burada diğeri de.
İlerlememiz gerekiyor. Şuraya doğru.
Murat biraz ağrı atsana.
Heading over here.
15 kaldı.
Hiç yok.
Harbi mi? Alamadın mı?
Evet, şuradan mermi alacağız şimdi.
Going this way.
İçeri girdim.
Önümüzdeki evde adam var.
Gas is inbound.
Hoppa.
Mermi aldım.
Ben de.
Bu öldü.
Abi armoru yok onun içeridekinin.
Öldü.
Adamsınız.
Çok güzel.
Burada.
Nerede?
İşaretinde.
Arkada.
Armor yok.
Down o. Bir tanesi down.
Burası var, burası var, burası var.
Nice.
Aynı yer mi? Aynı yer mi?
Ya burada bir kişi vardı. Onun mermisini alsanız abi.
Tamam, çok iyisiniz. Bende mermi full. Bende mermi full.
Mermi kutusu var bu arada. Mermi kutusu atabilirim size.
Şu anda
Şuraya dikkat.
All right, moving up.
bende de fullendi mermi.
Tamam iyiyim biraz. Tamam yerden buldum biraz ya.
Ah tek yedim bir yerden.
Nerede?
Hiçbir fikrim yok.
Öldü.
Düştü.
Öldü.
Gas is closing in.
Oh aklım çıktı ya.
Relocating the safe zone.
Bu arada buradan bir yerden sıkan vardı, haberiniz olsun.
Arkamız yok, ona göre oynamamız lazım. Abi bir dakika, market var, market çekeyim.
Aynen.
Hadi.
Enemy UAV overhead.
Abi blokluyorsun abi, maske kırıldı.
Ah pardon.
UAV aldım. Basıyorum.
Bas abi.
Tamam.
Tamam, biliyoruz yerlerini.
UAV entering
Gelin benimle abi.
Bir tane daha armor çekebilir miyim acaba?
Yiğit bekle. Beraber Yiğit.
Duvarın arkası.
Bekle.
Duvarın arkası.
Bekle beraber. Bekle beraber.
Tamam bekliyorum. Öldürdüler onu bir yerden.
Soldan vurdu. Soldan vurdu.
Aynen.
Soldan vurdu.
Muhtemelen soldan mı?
Hostiles in the area.
Tepeden, sol tepeden vurdu Yiğit. Gel benimle.
Sağdaki evde adam var.
Sağdaki ev içi var bu arada.
Sağdaki evde adam var.
Yiğit benimle gel. Benimle gel. Benimle gel. Benimle gel. Benimle gel.
Geldim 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 geldim.
Tamam.
Şuradan bir yerden vurdular adamı.
This way, moving.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Ghost'u çekebilir miyiz acaba diyeceğim de çok riskli yani.
RTB for resupply.
Yiğit oraya pushlamak saçmalık, alan dışına doğru gidiyorsun şu an. Duydun mu?
Ne yapacağız? Bekleyeceğiz mi burada?
Bekleyeceğiz. Adam çıkıyor tepeye. Tepede adam var.
Mark out, I'm going.
Tamam.
Ona uzaktan sıktılar. Şurada.
Hostile spotted.
Arkada diğeri de.
Abi çok yedi ya.
O da öldü.
Öldü. Biri öldü. Biri öldü. Team wipe galiba onlar.
Trophy system ready.
Arkanıza baksanız abi. Arkadan da gelebilirler.
Gas is moving in. New safe zone located.
Arkamız boş şu an ya.
10 are left. Keep the pressure on.
Orada yatanlar şurada. Çok iyi yerimiz.
Bir tane daha var.
Bir tane team wipe oldu o.
Tamam, sağımız kaldı. Gel benimle.
This way, moving.
Sağdaki ev var. Çadır olabilir belki.
Gel, çıkacak onlar. Gel gel, çıkacak.
Onlar iki mi acaba ama?
Down.
Losing ground. Stand a chance.
Team wipe.
Bitti. Kolaydı.
GG.
GG! İlk maç ilk win be. Hem de bol killi ha.
Elinize sağlık abi.
Aynen. Bir de kaç Neyse gel.
Helal takım. 10 numara maçtı, 10 numara.
Çok iyi maçtı evet.
Abi ben Akimbo sevdasına birazcık gaza geldim de neyse.
Bizim Yiğit'le herhalde totalde bir 40 kill'imiz var.
Yiğit 18 kill, senin 17 kill abiymiş.
Yakındır.
35 kill aldık ikimiz. Vay be, helal lan Yiğit.
Yiğit senin hasarına tüküreyim. Yiğit hasarına tüküreyim.
Toplamda yine 47 ya.
Hasarı kaç Yiğit'in?
7000 hasar atmışım.
Abi
7000.
Helal Yiğit.
7000 hasar atmış.
Helal Yiğit. Ben arabayla aldım ya baştaki killleri, hasar o yüzden az bende. 4 kill arabayla alınca hasar düşüyor tabi. <laughs>
Aynen hasar vermiyor araba.
Gene 8K combat geldi ya. Yapacak.
14 verdi bana. <laughs> Güzeldi güzel.
Kaç kill? Bir dakika.
47.
12 47 kill.
47.
Ulan yine mi 47 ya?
İşte diyorum ya yine 47 ya.
Ulan gene mi 47?
İnanılmaz. Bir tane daha vursaymışız. Rekor gidiyormuş. Rekor geliyormuş.